Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağım. Yanlışlıkla Brawl Stars'a girdim. Nedense ama neyse, lafı çok fazla uzatmadan oyuna geçelim. Ee, şimdi sesim böyle gelmesine rağmen şimdi bir iki gün sonra arkadaşlar mikrofonum olacak. Yaka mikrofonu arkadaşlar. Ve ra- sesimi rahat duyabileceksiniz yani. Ee, yani şimdiden lütfen yorumlara hayırlı uğurlu olsun yazın. Yani şimdiden yazın. Ama kulaklığın da mikrofonu yok. Ee, düzgün bir şekilde sesim gelmiyor. O yüzden kulaklık kullanmayı bitireceğim veya bugün e, sizlerle beraber Balli oynayacağım. Yani tabii ki de Balli oynayacağım ama e, belki kulaklık takarım, belki takmam yani. Öyle. Şimdi neyse başlıyoruz. İkinci, bu üçüncü bölüm olacak. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın şimdiden. Ee, bugün şimdi bu benim bu Minecraft'ın üçüncü bölümü. Ee, bir tane yatak yapıyorum. Yani şimdi yatağımızı koyalım. Yani uyumamız lazım acilen. Yani uyuduğumda artık böyle hızlı geçişler yapabileceğim. Ama şu gereksiz eşyaları koyayım. Bayağı envanterimde eşya birikmiş. İki. Şimdi bugün çakmak yapacağım ve Nether'a gireceğim. Evet, Nether'a gideceğim. Ama e, belki ölürüm orada, belki ölmem. Ama yatakta sonuçta uyudum yani. Şu anlık bir problem yok. Şarjım on biliyorum. Ama bu videoyu sizlere yetiştirebilirim. Creeper'ı bak sen. Creeper'ı gel pis pis ana. Bak. Neyse. Şimdi örümceği öldüreyim de. Tamam. Oo, az kalsın beni tuzağa atıyordu. Eh, hiçbir şey. Aa! Oo, tekte öldü. Artık koyunları tekte öldürebileceğim. Ve kemik tozum var. Güzel. Şimdi fidan ekebilirim. Ya da ekmeyeceğim. Şimdi bugün çiftlik yapacağım. Veya tarlayı büyüteceğim. Ya da kapı yapacağım arkadaşlar. <laughs> Ben kaç gün boyunca oynamışım ya oyunu. Ona bir bak bakmak için ayarlardan seçeceğim.
Ee, koordinat oynanan günler. Çok merak ediyorum. İki gün mü oynamışım? Ne? Ne alaka ya? dört beş gün oynadım ben. dört beş gece geçirdim. Yanlış gösteriyor bu. üç dört gün. üç dört gün olmadı. Bugün sayıyor sadece. Arkadaşlar bu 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 e, günü günü o oyun gününü oyun günlerini sadece yatağa yattığımı sadece gösteriyor. O ses için özür dilerim. Oh, koyun böyle eğilirken oldu. Neyse şimdi şöyle hemen bir çakmak taşı şey bulmam lazım. Çak, aa, çakıl taşı orada var. Hemen gidelim. Ana. Uy. Tamamdır, geldik. Şimdi hemen kazalım. Lan bunu yeme. Hadi. Hiçbir çakıl taşı yok. Çakıl taşı sadece. Ya çıldıracağım. Çakıl taşı yok. Evet, yok. Çakıl taşı yok. A, dur. Hala çakıl taşı yok. Yok. A- Allah. Oradan da geçemezsin yani. Arkadaşlar neden ben bugün bu videoyu çekiyorum? Üçüncü bölümü çek. Neden çektiğimi söyleyeyim mi? Çünkü e, Minecraft oynamak istedim. Yani sizi kırmayayım diye, yani se seriye devam etmeyeyim diye kendim böyle bir şekilde video çekmeye karar verdim. Yani yarın video atacak, atacaktım normalde ama şimdi bir canım istedi yani ne yapabilirim? Video bu e, bugünün ikinci veya üçüncü video, üç veya dört video atacağım. Yani bir günde dokuz tane on tane video attım ben. Yani hiç uğraş gerekmedi.
Aa, burada kum cenneti varmış ama benim haberim olmadığı için diğer taraftan kazmışım. Biraz iyi olmuş. Hmm. Arkadaşlar şimdiki sesime bakmayın. Kusura bakmayın yani benim, benim bu sesim sesim şöyle aslında. Şimdi ki ben hemen bir yarın veya iki üç gün sonra sesim net bir şekilde duyulacak. Çünkü e, kulaklık alacağım. Ay kulaklık diyorum. E, mikrofon alacağım. Yaka mikrofonu tekrardan söyleyeyim. Onu o mikrofonu aldıktan sonra sesim rahat bir şekilde gelecek yani. Karşılaştıracağım yani. Sizin kararınıza göre falan, benim kararıma göre. Açlığımı yatıştırmam lazım. Tamamdır. Biraz odun kıracağım çünkü e, tabii ki de evet kapı yok. <laughs> Ve koyun girmeye çalışıyor. Yok tavukmuş o. Hı. Biraz demir arayışına çıkacağım ama kömürüm yok. Bir iki santim, üç santim daha olsaydım esselam okunurdu. Neyse hemen gidelim. Uy. Biraz lavın oralara gideyim. Lan. Ha, ölmüşüm ya. Bir an iki kalp falan, iki, iki bir buçuk kalbim gittiği için bir an ölmedim zannettim ama e, yaratıcılık modundan ben gece görüş iksiri alacağım. Maalesef ki. Gece görüş iksiri alacağım. Özür diliyorum arkadaşlar. Gece görüş iksiri. Gece görüş iksiri sekiz dakikalık alacağım. Bir de bir tane daha alayım. Şimdi devam et. Haydi bismillah. Şimdi devam edeceğiz ama aynı madenden devam edeceğiz. Of, çok fena kasıyor, çok fena kasıyor. Burası değil, burası değil, yanlış yön. Ah, bu şey. Zümrüt adı dedi.
Bakalım. Aa, tohum satıyor ve zümrüt almam lazım. Arkadaşlar tekrardan özür dilerim. Seri bozulmadı. Devam ediyor. Zümrüt kardeşim, zümrüt. Zümrüt. Evet. İki istek alayım. Kardeşim yerinde dur. Yerinde dur. Saldırırsam lamalar da bana saldırır. Bak kardeşim gel şuraya. Zaten acelem var. on iki. üç tane falan alayım. Sakin. Ben bun, bunları alıp da öldüreceğim ya. Başka bir seçeneğim yok. Envanterime geldi derken yanlışlıkla... Ah tamam, no problem. Evet. Yanlışlıkla oyundan çıkmaya başladım. Şarjım sekiz kalmış ya. Neyse bu videoyu yetiştiririm, problem yok. Hadi. Arkadaşlar ben düdük sesi çıkartabiliyorum. Mikrofonum olduğunda düdük sesi çıkartacağım. Çünkü şimdi ses gelmez. Yani dilimi damağıma vurduruyorum. Öyle yapıyorum. Olmadı. Öyle arkadaşlar. Ve osuruk sesi çıkartabiliyorum. Özür dilerim. Herkes de çıkartabiliyor yani. Herkes çıkartabilir. Yanağına elini koyuyorsun ve e, nefesini veriyorsunuz. Ağzınızdan ve zart diye bir ses çıkıyor. İlk başlarda bayağı bir yapıyorsunuz yapıyorsunuz bayağı bir ses çıkıyor yani. Ama sonradan biraz yapmadığınızda o osuruk sesini sonra olmuyor yani. Ses bayağı bir olmuyor. Normaldeki gibi olmuyor. Ama problem yok yani. O sesleri de biraz dayanınca ortaya fena bir ses çıkar yani. Ben madeni kaybettim galiba. Burası burası. Oo, bayağı büyükmüş. Aa! Az önce nereye düştüm derken yine aynı yere düştüm. Yerden yüksek bir yere düştüm. Tutturamıyorum suyu ya. Suyu tutturamıyorum. Ama tekrar yapacağım. Suyu tutturamadığım için ölüyorum.
Lan gece görüş iksiri bitmiş ya. Ben niye sekiz dakika oldu? Bu sefer suyu tutturdum. Ah, şimdi ilk başta gördüğüm, görmediğim, gör, görüp görmediğim şeyleri silip süpüreceğim. Ama her yerde lav var. O kötü bir şey ya. Aa, demir güzel. Kardeşim dur bir saniye. Hayır. Hayır. Lan. Aa, bayağı karışık burası. Kardeşim bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ha, tamam. Su derdi bitmiş oldu. Lan. Abi yeter artık. Bir kömür için ben hayatımı veriyorum galiba. Benim şanssızlığımı tüküreyim. Hayır! O tarafa gitmeyeceğim. O taraf değil. O taraf değil. Yanlış yönde. Kardeşim her gittiğim yerde lav olma olması zorunlu mu ya? Zorunlu lav kuralı. Zorunlu lav kuralı galiba bu. Altın var şurada. Ee, şimdi şu tarafa bakayım, demir falan var. Ha. Koş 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 koş. Bakamıyorum ki, hareket edemiyorum. Bu mağara çok kötü oldu ya. Şimdi zaten gece görüşüm var. Etrafı görebiliyorum ama kötü olay yani her yerde lav olması ve çok az demir olması. Ee, o demiri sonra alacağım. Hı. Her yerde de bu kırmızılıktan ismini unuttum ya. Kızıltaş var ya her yerde. Ve maden küçük. Allah! Hoppa. Oh. Ben eğilme nasıl olduğunu unuttum. Köylü mü? Köylü nereden çıktı abi? Köylü nereden çıktı? Kardeşim, canım çok az. Ben kalkan ne yapıyor ki ya? Kalkan var ya. Neyse uyuyacağım ben. Üçüncü gün olacak.
Oha! Şimdi ben bu üç günse, bu üçüncü bölümse nasıl oluyor? Bence yatakta uyuduğum günleri gösteriyor bu. Bu köyler nerede? Nereden geliyor? <gasps> Hayır ya, yanıyorum. Biraz tatsız olaylar yaşadık ama yine de mağaraya gireceğim. Mağaranın başka bir bölümü var mı ya? Mağara bölümü. Bence sıfırlanıyor bu iksir. Aa! Heh. Biraz tatsız olaylar yaşanıyor. Aşağı in. Hayır. Şimdi buraya buradan girebilirim. Ama burası da suymuş. E şimdi şöyle şuraya gidersem oldu. E şuradan şöyle. Oh. What? Elmas. Oha. İnanamıyorum. Biraz tatsız olaylar tekrardan yaşadık. Biraz daha var mı ya orada? Elmas. Yok maalesef. Elmas. Hayırlı uğurlu olsun hepimize. Başka bir şey var mı bilmiyorum. İlk elmas. İlk elmasımız bu ama şimdi buraya gidersem sıkışabilirim. Allah Allah Allah. On yedi dakika olmuş. Neyse biraz daha çekerim ben. Arkadaşlar bu Minecraft üçüncü bölüm mağaradaki yaşadığım tatsız olaylar. Evet. Bu videonun adı bu. Lan. Hmm, şurada demir vardı, onu alayım. Bu demiri aldıktan sonra videoyu bitireceğim zaten. on sekiz on dokuz dakika olsun, on dokuz dakika olsun. Hayır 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 hayır, gitmeyeceğim kardeşim, gitmeyeceğim. Hayır. Tamam. Suyu durdurmaya başardım. Ve tek bu. Evet. A değil. Hadi birazcık. Ay. Neden bu maden bu kadar bereketsiz?
Ya Allah'tan aşağı tarafta patlamış. Hmm, başka ne kazabilirim derken şarjım bitiyor. Şöyle, biraz şöyle yapayım. Çek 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 çek. Yüzme yüzme. Yüzme. Yüzme diyorum, yüzme. Karakter de bir acayip ya. Um, iki santim daha gitsem şu an e, lav, hala, lav beni halay çektiriyordu. Üst tarafa çıkmayı başarabilecek miyim, başaramayacak mıyım? Gidiyorum. <laughs> Hadi, hadi. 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 Üst tarafta demir var, onu fark ettim bile. Aa, bu ne? O! Üst tarafta demir var. Hemen gidiyorum. Konumuz bu değil. Evet, bu değil. İlk defa bu mağarada canavarla karşılaşıyormuş gibi hissediyorum. Ee, evet, bu. Olmaz. Bu tabii ki de. Adam akıllı bir önümde gördüğüm yok ki benim. Hı. Başka var mı? Yok. Ee, şurada da var. Elmas. Aa, değilmiş ya. Boşuna indim. Ee, sanki yakalayacağım derken demir buldum. Sen buraya çıkacak mı? Allah'ım çok inandım. Kardeşim bir gidin ya. O iskelet sesleri var. İskelet çok kötü ya. Sakın gelme çocuğum.
Tam da zamanında uyarı verdim be. Abi şansa bak. Arkadaşlar devam edeceğim. Devam edeceğim. Devam edeceğim derken. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden hayırlı olsun yazın benim mikrofonum için. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize dikkat edin. Bay bay.